Lütfen canım kardeşim, aklını başına al. Ölüm ölmüyor. Kabir kapısı kapanmıyor. Ve Rabbin seni bağışlamak istiyor. Diyor ki hadisi kutsi'de, rahmetim gazabımı geçmiştir. Diyor ki hadisi kutsi'de, kulum bana bir adım atarsa ben ona 10 adım atarım. Kulum bana yürürse ben ona koşarım diyor. Allah seni affetmek istiyor. Bir adım at. Bugün bir seccadeye at, bir Bismillah de, Allahu Ekber de. Rabbim senin huzuruna geliyorum artık 5 vakit kabul et de. Senden başka kapı yok Allah'ım, ne yapayım de. Ve ben sana bunu söylerken kafanda hala bir mazeret varsa bil ki bu şeytandandır kardeşim. Enayi gibi 15 seneni 20 seneni yedi. Her zaman bir mazeretim vardı. Bugün aklını başına al. İslam'ın davasına sahip çık kardeşim. Bediüzzaman Said Nursi kabirle ilgili bir anlatımında şu ifadeleri kullanıyor kardeşim. Hayalen kabre giriyor ve diyor ki: Ey Halik-i Kerim'im ve ey Rabbi Rahim'im, senin Fatih diyorum buraya, orada Said yazıyor. Siz de kendi isminizi koyun. Senin Fatih ismindeki mahlukun ve masnuun ve abdin hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem musi, hem müsin, hem şaki, eşkıya, hem seyidinden kaçmış bir köle olduğu halde 40 sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor. Senin rahmetine iltica ediyorum Rabbim. Hadsiz günah ve hatiyatlarını itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlere müptela olmuş. Sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemali rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamur Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen Allah'ım, senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. Kardeşlerim, kardeşlerim, oturduk İzmir'in karanlık sokaklarında bir şeyler yapabilir miyiz diye. Belki de şu anda dışarıda bir virüs var. Biz de sığınmışız bir sığınağa. Sözler Köşkümüze sığınmışız. Canımızı değil, imanımızı kurtarmaya çalışıyoruz.
Şu anda bilmiyorum ne durumdayız ama Rabbim bu salonda bulunan bütün kardeşlerimin akıbetini, sonunu hayır eylesin. Az önce anlattığım gibi kabirde azap çeken değil de, Efendimiz diyor ya, kabir ya cehennem çukurlarından bir çukurdur ya da cennet bahçelerinden bir bahçedir. İnşallah Rabbim bize o cennet bahçelerini versin. Ölüm gelsin bizi alsın, sorun yok. Gelsin, mertçe canımızı verelim. Ya Azrail aleyhisselam hoş geldin diyelim. Bir arkadaş gibi bizi karşılasın. Sarılalım Azrail aleyhisselama, o büyük meleğe. Götür beni, götür beni. Allah Resulü aleyhissalatu vesselama hasretim. Götür beni ey Azrail diyelim. Götürsün bizi Rabbimize. Bakalım kimmiş bizi perde altından besleyen, rızkımızı gönderen kimmiş? Görelim, Rabbimize kavuşalım. Kabirde cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Birbirimizi görelim, muhabbet edelim. Sonra da ebediyen yaşamak için sonsuz cennete girelim. Gerek yok kardeşim. İnan bana hiç gerek yok. Birkaç günah için cehennemin oduncusu olmaya gerek yok.